Ne kadar sermaye ile bu işe başlamalıyım? Arkadaşlar, bu da en çok gelen sorulardan birisi. Amazon'da ticaret yapmak isteyen bir kişinin ne kadar sermayesi olmalı? Cebinde ne kadar para olmalı ki bu işe girebilsin? Biz bu konuyla ilgili minimum bin dolar sermaye ile başlamanızı öneriyoruz. Fakat yapacağınız iş modeline göre bu sermaye tamamen değişecektir. Örneğin dropshipping yaparken belki bin dolar yeterli olur ama private label yaparken on bin dolara kadar da bütçenizi arttırmanız gerekir. Biz sizlere arbitraj iş modelini öneriyoruz. Arbitraj iş modelinde Amazon hiçbir zaman depoma en az yüz ürün göndereceksin demediği için sizin bin dolarlık bir sermaye ile başlamanıza hiçbir sakınca yok. Ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek kazançlar elde edebileceğiniz, o kadar hızlı bir şekilde ticarete girebileceğiniz doğru. Fakat düşük sermayeli arkadaşlar da bu konudan çekinmesine gerek yok. Sizler de arbitraj modeliyle e-ticarete girebilirsiniz. Amazon üzerinden dünyada satışa başlayabilirsiniz.